İslam hocam eşlerin birbirleriyle dargın küs kalmalarına nasıl bakar demişler.
İslam eşlerin küs, dargın durmalarına nasıl bakar?
Aynı evde veya ayrı.
Güzel bir soru sordunuz. Hakikaten yani bizim toplumun yani bizar olduğu önemli konulardan birisidir. Modern hayat yani müminlerin zihnini de değiştirdi. Bu zihin değişikliği kimi zaman hal, hareket, davranışlara da yansımaya başlamıştır. Allah'ın emriyle
Hı hı.
evlenen, yuva kuran, bir arada duran eşlerin yani basit, muhtemelen çoğu yani soru soran kardeşimizin probleminin ne olduğunu doğrusu bilemiyoruz. Canlı olsa biraz önce sorduğumuz gibi ona da sorardık. Yani neden dargın duruyorsunuz?
Evet.
Dargın durmanın sizi dargın tutmaya iten neden neydi? Onu sorabilirdik ancak zor değildi. Ama genel anlamda toplum içerisinde hakikaten böyle önemli olmaması gereken, yani dargın durmayla kıyasladığımızda asla olmaması gereken birçok konunun eşler arasında dargınlığa neden olduğunu görebiliyoruz maalesef.
Evet, incir çekirdeğini doldurmayacak sebepler derler.
Aynen incir çekirdeğini doldurmayan birçok neden, yani dargın durmak ki bir aile ortamında çocuk var, eş var, baba var, misafir gelir, büyük anne olur, büyük baba olur. Böyle bir ortamda esas iki fert dargın duracak. İslam aileyi çok önemser. Çünkü aile toplumun esasıdır. Aile sağlam bir zemin olursa toplum da hakikaten ona göre sağlam olur, dayanıklı olur. Gelebilecek tehlikelere karşı mukavemeti çok iyi olur. Ancak karı koca eşler kendi aralarında iyi olmazlarsa, ikide bir küsüyorlarsa, dargın duruyorlarsa o zaman toplum da ona göre şekillenir. Şimdi Efendimiz aleyhissalatu vesselam iki kişinin en fazla 3 gün dargın durabileceğini buyurmuşlardır.
Ama bunu işte aynı ortamda olmayan, aile olmayan, işte farklı farklı yerlerde yani evlerde yaşayan insanlar için söylemiştir. Şimdi karı koca olduğu zaman 3 gün küs durmalarının da uygun olamayacağını, her ne şekilde olursa olsun
Yani bu 3 gün aile için değil.
aile için değildir. Yani onu da haydi sayalım. Yani mümkün mertebe en kısa zamanda kardeşlerimiz küs durmayacaklar. Yani ne olacak? Karıdır, kocadır. Biri diğerinin örtüsüdür. Ayet-i kerimede Yüce Mevla buyurmuştur değil mi? Biri diğerinin örtüsüdür.
Evet.
İnsan birbirini setredecek değil mi? Aybını örtecek, kusurunu görmeyecek, bağışlayacak. Bir defasında kadın yapar, diğerinde erkek yapar ama dayatmayacak. Biri diğerine dayatmayacak. Yani bir de eşler arasında <clears throat> hesapçılık da olmaması lazım. Yani işte ben şöyle yaptım da bu böyle yapmadı. Yani birbirimizi yani hesaplamadan hoş görürsek, hesaplamadan, hesapçı bir zihniyet taşımadan birbirimizin kusurlarını örtersek bu husumetler olmaz. Zaten karşımızdaki insan zaten eşimiz, kadın olur, erkek olur. Zaten görecek ve mümindir, müminedir. Ya baktı ya benim beyim fedakarlıkta bulundu. Ya da diğeri eşim fedakarlıkta bulundu. Eğer her iki taraf için de söylüyorum. Yani insaf, izan ve İslam'ın verdiği o güzel ahlak vardır ki, varsa demeyeceğim ki vardır, bunu görecektir. En azından görmesi gerekir derim.
Evet.
Şimdi bunun yolu nedir? Şimdi beyefendi dışarıdan gelir. Kur'an'ın öğretisini yerine getirecek. Gelirken özellikle eşinin duyabileceği şekilde selam verecek. Selam verecek. O da selam...
Eşine ve ev halkına değil mi?
Evet, özellikle eşi duyacak. Yani o mesela çocuklara özellikle gider çocuklara selam verir. Hanımefendi duymazsa artık duymadım falan. Bu bir örnek diyorum yani. Bu bir nedir?
Hı hı.
Barışma vesilesidir. Veyahut beyefendi geldi. Hadi diyelim fedakarlıkta bulunmadı. Hanımefendi ne yapacak? İşte gidip hoş geldin, nasılsın diyecek. Ya da beyefendi gidince selam vermedi, unuttu, şu oldu. Bugün ne yaptınız? Yemekte ne var? Neler yaptınız? Falan kendince bir şey bulup eşiyle barışma yoluna gitmelidir. Yani hem çocuklarımızın selameti, terbiyesinin uygun bir şekilde devam edebilmesi için ve de biz toplumun bir üyesiyiz, bir taşıyız. Ve her taş yerinde sağlamdır, yerinde uygundur, yerinde bir görev ifa ediyor. Bunu her aile için söylüyoruz. Ya benimle ne olur dememek lazım. Herkes huzuru evinde yakalamalı ve o huzur yansımalı. Sokaklara, caddelere taşmalı ve Çevremizdeki insanlar bizim bu durumumuzdan hoşnut olmaları, gıpta etmeleri gerekir. Mümine düşen budur.